Rüyada üniversite görmek ne anlama gelir? Rüyada üniversite görmek, rüya sahibinin yaşamış olduğu olumsuz durumların olumlu manada değişmesine, aile hayatında ve çalışma hayatında kazanç elde etmeye, yakın zamanda eline mal geçeceğine, yoksulluktan kurtulmaya, iyi bir meslek sahibi olmaya delalet eder. Rüyada üniversite görmek başarıya, problemlerin çözümüne, güzel mevki sahibi olmaya, sayılan bir kişi olacağınıza, bereketli rızka, sevinçli haberler almaya, huzurlu iş ortamları kurmaya delalet eder. Rüyada üniversitede olmak ise yaşamış olduğu sıkıntılarının düzelmesine, iş hayatınızda başarılı olmaya delalet eder. Rüyada üniversitede okumak ise iş hayatınızda hedeflerinize ulaşmaya, başarıya delalet eder. Rüyada üniversitede ders vermek ise bütün sıkıntılarının son bulmasına, müjdeli haberler almaya işaret eder. Rüyada üniversiteye girmek ise ilim ehli bir kimsenin tavsiye ve telkinlerinden faydalanmaya delalet eder. Rüyada üniversite kampüsü görmek ise ilerleme ve başarıya işaret eder. Üniversiteye kaydolmak ise işlerinde berekete, hayır ve menfaate delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.